Fox T V ekranlarında yayınlanmaya başlayan ve yayınlandığı ilk bölümden beridir izleyicinin dikkatini çekmeyi başaran Şahane Hayatım dizisi her çarşamba günü izleyici karşısına çıkıyor. Başrollerinde Hilal Altınbilek ve Onur Tuna yer alıyor. Fox T V'nin dizilerini erken final yapma kararı almasından dolayı Şahane Hayatım izleyicileri de tedirgin. Fox T V'de yayınlanan Şahane Hayatım dizisinin ne zaman final yapacağı ise merak ediliyor. Dizinin son bölümünde ise Mesut Şebnem'in peşini bırakmıyor. İzmir'deki geçmişini araştıran, yolu eski okuluna düşen Arzu ile bile konuşan Mesut, bu sosyetik ve pırıltılı kadının sırrını çözmek üzere mi gerçekten? Yoksa peşine takılıp İstanbul'a kadar gelen gizemli yabancı Mesut'u bambaşka, karmaşık bir yola mı sokacak? Şebnem'in ise derdi başından aşkın. Niyazi karşısına çıktığı günden beri çok büyük fedakarlıklarla kurduğu bu şahane hayat resmen su sızdırıyor. Mesut korkusu dernek başkanı, cemiyetteki yerini koruma telaşı derken başına yepyeni bir bela açılıyor. Onur'un eski sevgilisi olan Melisa yıllar sonra çıka geliyor. Hem de bayağı iddialı bir şekilde. Amacı ise çok belli. Uzun zaman önce Onur'u elinden alan Şebnem'den onu geri almak. Elbette ki arkası boş değil. Aysel Şebnem'den kurtulma planları için düğmeye bastı. Melisa ile sırt sırta operasyona başlıyorlar. Siz diziyi nasıl buluyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Ayrıca bu tarz dizilerden, fragmanlardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilir ve videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.